Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere topalak çorbası tarifi vereceğim. 1,5 su bardağı ince bulgur, yarım su bardağı irmik, 1,5 su bardağı ılık su. Karıştırıp üzerini kapatıp 20 dakika bekletiyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, yarım su bardağı un, yarım yemek kaşığı biber salçası, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kimyon. İyice yoğuruyoruz. Gerekirse soğuk su ilave ediyoruz. Nohutu haşlıyoruz. Eti haşlıyoruz. 1 yemek kaşığı tereyağı, bir miktar sıvı yağ, İnce doğranmış 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 diş ezilmiş sarımsak, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 çay kaşığı kuru nane, 1,5 litre su, 3 su bardağı et suyu, 1 su bardağı haşlanmış nohut, tiftiklediğimiz haşlanmış et.
Damak tadına göre limon suyu. Fokur fokur kaynarken topalakları ekliyoruz. Kaynayınca ateşi kısıp 20 dakika pişiriyoruz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.